Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Latince Romanus kelimesinden gelen Romanya, Avrupa Birliği'nin en büyük 9. ülkesidir. Tarımsal üretimin hala ilk sırada geldiği Orta Avrupa ülkesinin başkenti Bükreş'tir. Sofistike güzelliğiyle Bükreş Küçük Paris olarak anılmaktadır. Aynı zamanda Avrupa'da en eski insan fosillerinin de keşfedildiği ülke olan Romanya'dan bahsedip de Drakula'ya değinmemek olmaz elbette. Bram Stoker'ın yarattığı kurgu karakterin yaşadığı yer Bran Şatosu, bugün ülkenin en turistik yerlerinden biridir. Tarihi mekanları kadar doğal güzellikleri de büyüleyici olan Romanya, Dünya Gezi ve Turizm Konseyi'ne göre turistik açıdan en hızlı büyüyen dördüncü ülkedir. Çingene kültürünün de öneme sahip olduğu ülkenin içinden geçen Tuna Nehri, ülke için büyük öneme sahiptir. Romanya'nın idari bölünümü eyaletler, kentler ve komünler biçimindedir. Romanya'nın başkenti aynı zamanda eyalet statüsüne sahip Bükreş'tir. 9 bölgeye ayrılmış ülkenin en meşhur bölgesi Orta Çağ'dan kalma kaleleri, kentleri ve karanlık ormanlarıyla Transilvanya'dır. Büyüleyici barok kentleri, Alman köyleri ve yüksek dağlarıyla Banat bölgesi ekonomik olarak da en gelişmiş bölgelerden biridir. Deniz kenarındaki Dobruca, geçmişte pek çok Yunan ve Roman istilasına uğradığı için kültürel çeşitliliğin en fazla olduğu bölgedir. Romanya'nın en kendine has bölgesi Moldova ise tarihi kentleri, Orta Çağ'dan kalma hisarları, kiliseleri ve şaraplarıyla oldukça turistiktir. Başkent Bükreş'in de içinde bulunduğu Muntenia'ya da bilinen adıyla Eflak ise ülkenin güneyinde kalmaktadır. Romanya'nın diğer bölgeleri arasında Krişina, Maramureş ve Güney Bukovina gelir. Balkan Yarımadası'nın kuzeyinde kalan Romanya, Karadeniz'in batı kıyılarına yaslanmıştır. Orta Avrupa'nın güneydoğusundaki kent, kuzey ve kuzeydoğuda Ukrayna, kuzeydoğuda Moldova, kuzeybatısında Macaristan, güneybatıda Sırbistan ve güneyde Bulgaristan ile komşudur. Romanya vize almanın zor olduğu ülkeler arasındadır. Dolayısıyla biraz uğraştıracağını baştan söylemekte fayda vardır. İstanbul-Bükreş arasında düzenli olarak uçuşlar düzenlenmektedir. Öte yandan TCD'ye bağlı Bosfor Ekspresi de İstanbul'dan Bükreş'e seyahat imkanı sağlamaktadır. Romanya dört mevsimde turist çekmektedir. Fakat ülkeyi ziyaret etmek için en ideal zamanlar Nisan sonu ve Haziran başından Ağustos sonuna kadar yüksek sıcaklıkların yaşandığı dönemdir. Ülkenin özellikle Bükreş'in de dahil olduğu güney bölgesinde sıcaklıklar oldukça yüksektir. Fakat Karadeniz kıyıları için aynı şeyi söylemek mümkün olmayacaktır. Romanya'da Aralık ve Mart arası dönemi kayak sezonudur. Bir diğer turistik periyod ise Danube Deltası'nda Nisan ortası ve Mayıs ortası dönemdeki kuş gözlemleme dönemidir. Ayrıca ülkede Eylül ve Ekim ayları şarap tadımı aylarıdır.
Romanya Karadeniz kıyısında olduğu için iklimi için ılıman ve karasal iklim arasında demek doğru olacaktır. Dört mevsimin de yaşandığı ülkede hava sıcaklığı yıllık ortalama 11 derece civarındadır. Yağmur ve kar yağışının çok gerçekleştiği ülkede kar kalınlığının 60 santimetreyi bulduğu olur. Romanya tarihinde ölçülmüş en düşük sıcaklık 1944 senesinde 38,5, en yüksek sıcaklık ise 1950'de 40,5 derece olmuştur. Romanya ekonomisi 1990'lara dek tarıma dayanmaktaydı. Özellikle 1947-1989 arası komünist rejim döneminde planlanmış ekonomi, 1990'daki ekonomik çöküş ve komünist rejimin yıkılmasıyla piyasa ekonomisine dönmeye başlamıştır. Bu tarihten sonra hızlı bir ivme kazanan Romanya ekonomisi dış pazara açılmıştır ve Fransa, İtalya, İspanya gibi ülkelerle ticaret yapmaya başlamıştır. Söz konusu durumun ülkenin ekonomisinin gelişmesine katkı sağladığı ülke, 1 Ocak 2007 tarihinden beri Avrupa Birliği üyesidir. İşsizlik oranını düşürmeye çalışan Romanya'nın temel sorunlarından biri kimlik kartı olmayan çingene nüfustur. Bu yüzden sağlık hizmetleri, eğitim ve sosyal yardım hizmetlerinden yararlanamayan nüfus ülke ekonomisini olumsuz etkilemektedir. Romanya seküler bir ülkedir. Yani ülkede resmi bir din yoktur. Fakat en büyük dini grubu Roman Ortodoks Kilisesi oluşturmaktadır. Yaklaşık %86 oranında Ortodoks'un yaşadığı ülkede ikinci en yaygın din Roman Katolik dinidir. Çok yoğun olmamakla birlikte Protestanlık inancı da mevcuttur. Avrupa'nın en eski yerleşim alanlarından olan Romanya toprakları pek çok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Roma İmparatoru Trajan tarafından işgal edildikten sonra Roma İmparatorluğu'nun kenti haline gelen Romanya topraklarında Gotlar, Hunlar, Peçenekler, Macarlar, Avarlar, Slavlar ve Osmanlı istilaları yaşanmıştır. Romanya Krallığı'nın 1881 yılında ilan edilmesinin ardından İkinci Dünya Savaşı esnasında Almanya safına geçen ülke faşizme yönelmiştir. 1944'te Kızıl Ordu istilasına uğrayan ülke, 1947'de Romanya Halk Cumhuriyeti'ni ilan etmiştir. 1967'de Çavuşesku'nun iktidarı ele geçirmesinin ardından 1989'da yaşanan Romanya devrimi ile yeni bir rejime geçen ülke demokrasiyi benimsemiştir. 2004 senesinde NATO'ya katılan Romanya, 2007 yılında da Avrupa Birliği üyesi haline gelmiştir. Romanya oldukça misafirperver insanların yaşadığı bir ülkedir. Özellikle kırsal bölgelerde yabancılar güler yüzle karşılanır. İyi günler, günaydın gibi selamlaşma sözlerinin oldukça önemsendiği ülkede insanlar birbirlerini yanaklarından öperek selamlaşır. Romanya'da hayır demek aslında hayır demek değildir. Yani birisine bir şey ikram ettiğinizde size hayır derse bilin ki bunu kibarlığından yapmaktadır. O yüzden ikinci kere mutlaka teklif edin.
Tokalaşmanın da oldukça yaygın olduğu ülkede erkekler bir kadınla tanışırken elini öperler. Eğer birinin evini ziyarete gidiyorsanız yanınızda mutlaka çiçek ya da çikolata götürmeniz gerekmektedir. Diğer en yaygın hediyeler ise şarap, likör ya da kolonya, diş macunu, sabun gibi tuvalet eşyalarıdır. Romanya'da kamusal alanda sigara içmek katı şekilde yasaklanmıştır. Buna rağmen sigara içen insan sayısının az olmadığı ülkede çok az restoranda sigara içilebilen alan vardır. Romanya özellikle müzik festivalleriyle ön plana çıkmıştır. Çok hareketli ve renkli festivallere ev sahipliği yapan ülkenin en önemli müzik festivallerinin başında her Ağustos ayında Transilvanya'da düzenlenen Untold Festivali gelir. Bir diğer müzik festivali Electric Castle ise her Temmuz ayında Banfi Şatosu'nda düzenlenmektedir. Her Ekim ayında çağdaş caz sanatçılarını bir araya getiren Jazz and More Festival ise ülkenin en kapsamlı festivallerinden biridir. Pek çok tiyatro festivaline de ev sahipliği yapan ülkede Uluslararası Shakespeare Tiyatro Festivali ve Uluslararası Tiyatro Festivali başı çekmektedir. Film festivalleriyle de hatırı sayılır öneme sahip, Romanya'da Mayıs ve Haziran aylarında düzenlenen Transilvanya Uluslararası Film Festivali, Eylül ayında gerçekleştirilen Braşov Uluslararası Film Festivali, sinema severlerin vazgeçilmezleri arasında. Aynı zamanda çeşitli kültür festivalleriyle de meşhur olan ülkenin Sighișoara Ortaçağ Festivali hem tarihi hem de kültürel etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Romanya mutfağı farklı kültürlerden etkilenerek ortaya çıkmıştır. Bu kültürler arasında Türkiye, Almanya, Macaristan da vardır. Geleneksel Romanya mutfağı, sindirimi çok kolay olmayan ve et ürünleri ağırlıklı yemekleri içermektedir. Aperatif alışkanlığının oldukça geliştiği ülkede bir restorana gittiğinizde masanıza mutlaka domates, peynir, soğan, salam ve mantar gibi ikramlar gelecektir. Kırsal alanlarda dünya mutfağından örneklerle çok karşılaşmazsınız. Fakat Bükreş gibi büyük ülkelerde bu konuda daha çok çeşitle karşılaşacaksınız. Yerel yemeklerin oldukça lezzetli olduğu Romanya'da mısır unu çok fazla kullanılmaktadır. Geleneksel Romanya mutfağının vazgeçilmezleri arasında çorba başta gelmektedir. Ciorba de perisore adını verdikleri köfteli çorbaları, ciorba taraneasca dedikleri pirinç topları ve ekşi kremayla pişirilen sebze çorbası, tavuk sakatatlarından yaptıkları et çorbaları ve çok çeşitli balık çorbaları ülke mutfağında hatırı sayılır öneme sahiptir. Romanya'ya gittiğinizde peşine düşmeniz gereken lezzetlerden biri de parjoale'dir. Garnitürlerle süslenmiş bu baharatlı böreğin tadına mutlaka bakın. Nisetru la gratar adını verdikleri ve ızgarada pişirerek hazırladıkları mersin balığı da ülke mutfağının öne çıkan lezzetleri arasındadır. Püre haline getirerek tükettikleri ve mısır unundan yaptıkları mamaliga ülkenin temel gıdalarından biridir.
Sokak yemeği kültürünün oldukça yaygın olduğu ülkede, saratele adını verdikleri tuzlu krakerler, mici dedikleri sosis biçimli baharatlı etli atıştırmalıklar, donutu andıran üzeri şeker kaplı kekleri, gogoşi, langoşi adını verdikleri peynirle doldurulmuş hot dogları, ülke sokaklarında karşınıza en çok çıkacak lezzetler arasındadır. Ülkenin sadece doğu bölgesinde tadabileceğiniz yöresel tatlıları, paska çikolatalı ya da peynirli hazırladıkları paylarının yanı sıra, pandispan dedikleri vişneyle doldurulmuş kekleri, ülkenin geleneksel tatlıları arasındadır. Bunun yanı sıra vejetaryen ve veganların kendilerine alternatif bulmasının en kolay olduğu ülkelerden biri Romanya. Bir restorana gittiğinizde "Mâncare de post var mı?" diye sormanız yeterlidir. Bu dini beslenme için uygun demek. Bu da çoğunluğu Ortodokslardan oluşan ülkede içinde hayvansal ürün kullanılmayan yemekler demek. Romanyalılar için vejetaryen ya da vegan olmak çok anlaşılabilir bir şey olmasa da buna uygun yemekleri rahatça bulabilirsiniz. Romanya'da en çok tüketilen içkilerin başında şarap gelmektedir. Yaklaşık 2000 yıllık geçmişi olan şarap üretimi, ülkede ev yapımı şarap geleneğinin de en önemli sebeplerindendir. Eskiye göre çok daha yaygın olan bir diğer içki bira ise ülkede oldukça ucuza bulunabilmektedir. Ülkenin kendine özgü içkileri arasında gelen palinca ise %60 saf alkol oranı ile oldukça güçlü bir içkidir. Aynı zamanda Tuica adıyla da bilinen bu içkinin yanı sıra Glühwein dedikleri sıcak şarapları ile Grasa ve Feteasa dedikleri Moldova bağlarından gelen üzümlerle yaptıkları şarapları da mevcuttur.